İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Özberk Aşkın'dan yeni bir videoyla, yepyeni paylaşımlarla karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarının Yemin dizisiyle seçilen, tanınan, ünlerine ün katan başarılı oyuncularımızın güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşçakalın.